Merhaba arkadaşlar. E, derste quiz yapmıştık. O quizin çözümlerinden bahsedeyim. E, birinci soru. E, sayfa düzlemine dik üç tane tel var. E, sayfa düzleminden dışarı doğru şekilde görüldüğü gibi I akımları geçiyor. E, ve uzayda yerleşimleri şekilde görüldüğü gibi. E, A, B ve C noktalarındaki manyetik alan nedir diye e, soruluyor. Quizde sadece B noktası için istemiştik zaman darlığından dolayı ama şimdi hem A noktasında, B noktasında ve C noktasında e, manyetik alan ve büyüklüğü nasıl bulunur? Buna bakalım. Evet. E, isterseniz önce bir nasıl e, işlem yapacağımızı anlatalım. Sonsuz uzunluktaki tellerin manyetik alanı bulunurken ilk başta tel merkezde olacak şekilde manyetik alanın sorulduğu noktadan geçen bir çember çiziyoruz. Daha sonra manyetik alanın sorulduğu noktadaki yarıçap çizgisini çiziyoruz. Telden manyetik alanın sorulduğu noktaya bir yarıçap çizgisi çiziyoruz. Daha sonra manyetik alan bu yarıçap çizgisine teğet doğrultuda olacak. E, bu teğet iki yönde olabilir. E, bunlardan bir tanesi sadece manyetik alanın yönünü verir. Onu da sağ el kuralıyla e, buluyoruz. Özetlemek gerekirse sonsuz uzunluktaki tellerin manyetik alanını bulurken önce bir çember çiziyoruz. Çemberin yarıçapını çiziyoruz. Daha sonra teğetini çiziyoruz. Teğetin yönünü de sağ el kuralıyla buluyoruz. Evet. Bakın B noktasından geçen çemberler teller merkezde kalacak şekilde bu şekilde çizebiliriz. Üstteki tele bir nolu tel dedim. Alttaki mavi işaretli olan tel iki nolu tel. Sağdaki de üç nolu tel olarak sarıyla işaretledim. Şimdi bir nolu e, tel için baktığımızda e, sayfa düzleminden dışarı doğru bir akım var. Baş parmağımı sayfa düzleminden dışarı doğru tutuyorum. Daha sonra kıvrılan dört parmağım e, bana teğetin yönünü verecek. İsterseniz diğer noktalardakileri de bir işaretleyelim, bir görelim. Mesela e, şu noktada teğet bu şekilde olacaktı. Burada bu şekilde. Evet. Demek ki bu çemberin her noktasında e, manyetik alan çembere teğet doğrultularda olacak. E, biz B noktasındakini aradığımız için B noktasındaki kırmızı çizgi bir, bir nolu telin manyetik alanını veriyor. Benzer şekilde iki nolu tel için e, baş parmağımızı yine sayfa düzleminden dışarı doğru tutuyoruz. E, kıvrılan dört parmağımız bize e, manyetik alanın yönünü verecek. Evet, isterseniz şöyle gösterelim. Bakın şurası B noktasındaki e, ikinci çemberin yarıçapı. Sonra buna bir teğet çizeceğiz. Teğet olduğu için de e, doksan derece yarıçap ve teğet, teğet noktasında doksan derece açı yaparlar. E, mavi vektörü çiziyoruz. üç nolu tel için aynı işlemi yaptığım, aynı işlemi yapayım. Evet, önce bir e, yarıçap vektörü çizeceğim.
Bakın işte şu yarıçap vektörü. Daha sonra e, teğetim ona doksan derece yapacak. Fakat teğetin yönünü nereden bulabilirim? Sağ el kuralıyla e, bulacağım. Baş parmağımı üç nolu telin akım yönünde tuttuğumda sayfa düzleminden dışarı doğru kıvrılan dört parmağım B noktasında e, aşağı yönü gösteriyor. O yüzden sarı oku çizdim. Şimdi bu vektörlere baktığımızda bir ve iki nolu tellerin B noktasına olan uzaklıkları A, e, iki no, üç nolu telin ise B noktasına uzaklığı iki A. Peki sonsuz telin e, manyetik alanın büyüklüğü neydi diye baktığımızda biz bunu derste mu sıfır bölü dört pi çarpı e, I bölü D çarpı iki şeklinde vermiştik. Buradaki şu iki sonsuz tel için olan geometrik faktördü. Geometrik faktör. Başka e, yarı sonsuz tel için bu geometrik faktör bir e, ve daha farklı teller için de e, sıfır ile iki arasında değişen değerler alabiliyor. Sonsuz tel için ise iki. Dolayısıyla e, bu formülü sonsuz tel için iki K I bölü D şeklinde, burada görüldüğü şeklinde e, hatırlamak, ezberlemek daha rahat olabilir sizin için. E, D burada manyetik alanı aradığımız noktaya telin uzaklığı. K on üzeri eksi yedi Tesla metre bölü amper değerinde bir sabit. I amper, iki de e, gelen katsayı. Evet, bu değerleri üç nolu tel için B noktasında hesap edersek bir ve iki nolu tellerin manyetik alanları birbirini götürdüğü için sadece üç nolu telin manyetik alanı kalıyordu. O da iki K I bölü iki A gibi bir değer verir bize. Yönü ise e, sayfa düzleminde aşağı doğru buluruz. Evet, quiz sorusunda yoktu ama e, A noktasında vektörler nasıl çizilir diye baktığımızda bir nolu teli A noktasına birleştiren sarı çizgi e, çizeceğim çemberin e, yarıçapını veriyor. Daha sonra evet bakın şöyle bir doksan derecelik e, teğet çiziyorum. Teğetin yönünü de sağ el kuralıyla buluyorum. B bir de işaretlediğim vektör bir nolu telin A noktasında oluşturmuş olduğu manyetik alan olur. Benzer işlemi iki nolu tel için yaptığımda evet, iki nolu telden A noktasına çizilen sarı çizgiye dik bir vektör çiziyorum. Bu dik vektör daha sonra e, teğetin yönünde sağ el kuralıyla buluyorum. O da B iki vektörünü buluyorum. Aynı işlemi üç nolu tel için yaptığımda üç nolu teli A noktasına birleştirdim. Sarı çizgiyle işte bu benim yarıçapım. Manyetik alan bu e, yarıçapa dik olacak. B üç vektörünü çiziyorum. B üç vektörünün yönünü de yine sağ el kuralıyla buluyorum. Evet, e, burada B bir ve B iki aralarında doksan derece olan ve değerleri birbirine eşit vektör. E, onların bileşkesi işte bakın şurada hesap ettim.
B birin değerini şurada göstereyim. Bakın B biri burada hesapladık. iki K I bölü A kök iki. Bir nolu telin A noktasına uzaklığı A kök, A kök iki olduğu için D yerine A kök iki yazdık. B iki için hesap yaptığımda iki nolu telin de uzaklığı A kök iki olduğu için büyüklük olarak aynı değerler geldi. Bunlar aralarında doksan derece olan iki vektör olduğu için bileşkesini hesap ederken birbirine eşit iki vektör aralarında doksan derece varsa bileşkesi çarpı kök iki ile bulunuyordu. Dolayısıyla birinci terim B bir ve B ikinin bileşkesi. B üçü de ayrıyeten hesap etmemiz gerekiyor. üç nolu telin üç nolu telin uzaklığı üç A olduğu için D yerine bu sefer üç A yazdık. Ee, evet. B bir ve B ikinin bileşke vektörü B üç ile aynı yönlü olduğu için en son e, hesapta bileşke manyetik alanı bu iki değeri toplayarak buluyoruz. Yönü de sayfa düzleminden aşağı doğru oluyor. Evet, en son olarak C noktasına bakarsak C noktasında yine e, yarıçap vektörlerimi çizdim. Telleri C noktasına birleştirerek yarıçap vektörlerimi çizdim. Teğetlerin bu yarıçap vektörlerine e, dik doğrultularda olacak ve e, sağ el kuralını kullanarak teğetlerin yönünü işaretleyeceğim. Sarı, e, mavi ve kırmızı e, vektörler çizildi. E, tekrar anlatmıyorum onların nasıl bulunduğunu. E, büyüklük de B kök iki eksi B şeklinde hesap ediyoruz.